Almanya'nın iş kültürü kaliteyi giderek daha fazla destekledi ve daha düşük yönetim seviyelerini güçlendirmek firmaları müşterilerin takdir ettiği daha fazla ürün sunmaya yöneltti. Merkezi olmayan yönetimi benimseyen tipik Alman firmaları ihracat pazar payını üç kat arttırırken merkezi yönetime bağlı kalan firmalar genellikle böyle bir kazanç kaydetmekten oldukça uzaktı. Son olarak eski komünist Avrupa'nın açılması, üretim ağlarının genişlemesi anlamına geliyordu. Bu da maliyetleri azalttı ve Almanya'nın ciddi bir beceri eksikliğiyle başa çıkmasına yardımcı oldu. Almanya'nın doğu komşuları özellikle mühendisler olmak üzere geniş bir kalifiye işçi havuzu sundu. bin dokuz yüz doksan sekizde bu ülkelerin nüfusunun yüzde on altısı üniversite diplomasına sahipken bu oran Almanya'nın nüfusunun yüzde on beşine tekabül ediyordu. Almanya'nın beceri sermaye stoğunun büyümesi bin dokuz yüz seksenlerde yüzde sıfır nokta yetmiş beşe kıyasla bin dokuz yüz doksanlarda yıllık yüzde sıfır nokta on sekizlik bir orana gerilemişti. Böylece Alman firmaları Orta ve Doğu Avrupa'ya yatırım yaptıklarında ana firmalarından üç kat daha fazla akademik dereceli insan ve yan kuruluşlarında yüzde on bir daha fazla araştırma personeli istihdam etti. iki binlerin sonunda ortaya çıkan tedarik zincirleri çok uluslu Alman firmalarında maliyetleri azalttı ve üretimi yüzde yirminin üzerinde arttırdı. Almanya doksanlarda Avrupa'nın hasta adamıyken bugün itibariyle küresel ekonominin yönünü belirleyen ülkeler arasında yer aldı. Hiper küreselleşmeyi bitiren olayları hatırlayalım mı şimdi de? Gelelim asıl soruya. Almanya'daki ekonomik düzenlemeler Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinden sağ çıkabilecek mi? Buna cevap vermek için iki bin sekiz küresel mali krizini takip eden dönemi tekrar gözden geçirmekte fayda var. Ulus ötesi tedarik zincirleri, komünizmin çöküşü ve Çin'in iki bin birde Dünya Ticaret Örgütü'ne girmesinden sonra küreselleşmenin önemli bir motoru iken iki bin sekizden sonra genişlemeyi durdurdu. Artan küresel belirsizlik, yüksek gelirli ülkelere yeniden pay verme eğiliminin hızlanmasına yol açtı. Almanya da bu kategoriye dahildi tabii ki. Kilit girdilerin teslim edilememe riski, yüksek gelirli ülkelerdeki firmaları üretim ağlarını yeniden değerlendirmeye sevk etti. Küresel mali kriz hiper küreselleşmeyi sona erdirirken Covid on dokuz salgını küreselleşmeyi tetiklemiş gibi görünüyor. Koronavirüs iki bin sekiz şokunun eski etkilerini birleştirerek eşi görülmemiş derecede küresel bir belirsizlik getirdi.
Buna Putin'in savaşı da eklenince Covid on dokuzun başlattığı yıkım daha da bir hızlanıyor. Savaş dünya ekonomisinde çok dalgaları gönderdi ve küresel belirsizliği daha da arttırdı. Daha da kötüsü Rusya'nın saldırganlığı daha geniş bir otoriter eğilimin şiddetli tezahürlerinden yalnızca biri gibi görünüyor. Artık dünyada ticareti silahlaştıran otokrasinin egemenliği var. Giderek daha iddialı otokrasilerin olduğu bir dünya, ticarete, küresel tedarik zincirlerine ve doğrudan yabancı yatırımına pek de elverişli değil. Çin'in son hamleleri özellikle de endişe verici. Çin, Tayvan temsilciliğine ev sahipliği yapan ülkeye misilleme olarak Litvanya'dan ithalata yaptırım uyguladı. Ve Avustralyalı yetkililerin pandeminin kökenlerinin araştırılmasında Çin'in duvar kaplaması eleştirmesinin Avustralya'dan yapılan ithalatlara tarife uyguladı. Ne yazık ki ticaretin silahlaştırılması çok yaygın hale geldi ve Putin'in savaşından kaynaklanan şok ve pandeminin devam eden belirsizliğiyle birlikte tedarik zincirlerinin bozulmasını uzatacak. Bu kesintiler ne kadar uzun sürerse firmaların tedarik zincirlerini tamamen yeniden düzenlemeleri o kadar olası. Amerikan Hazine Bakanı Janet Yellen, arkadaş desteğinin stratejik seçenekler listesine yeniden demirleme ve onshoring'in yanı sıra eklenmesi gerektiğini zaten önerdi. Almanya'da arkadaş desteği zaten devam ediyor. I F O Enstitüsü tarafından yapılan bir ankete göre Çin'de tedarik zincirleri bulunan Alman şirketlerinin yüzde ellisi artık operasyonlarını yeniden düşünüyor. Sonuç olarak Alman ekonomik modeli henüz ölmedi. Ancak uluslararası ticarete olan yüksek bağımlılığı günümüzün değişen ekonomik ve jeopolitik ortamının Almanya'yı diğer gelişmiş ülkelerin çoğuna kıyasla daha büyük zorluklarla karşı karşıya bırakacak. Almanya'nın soğuk savaş sonrası ekonomik modelini sürdürmesinin en iyi yolu belirli bir ülke veya bölgede artık aşırı derecede istikrarsızlığa maruz kalmaması için ticari ilişkilerini çeşitlendirmek olmalı. Evet, araştırmamızın başında da dediğimiz gibi reel ekonomi, emek ve yerellik artık üretkenlik etrafında birleşiyor. İşte bu birleşme seyirci kalmamak adına bir dizi önlemin hayata geçirilmesi gerekiyor artık. Sadece sorunları tespit eden habercilik anlayışını terk ederek katkı koymak için çözüm reçetemizi de kısaca anlatalım size.
Hazır mısın Türkiye? Bu araştırma ve öneriler senin için yapıldı. Öncelikle Türkiye'nin ham madde bakımından zengin olduğu alanlarda katma değerli üretim teşvik edecek araştırma merkezlerini açması gerekiyor. Bu araştırma merkezleri Malezya'nın palmiye yağı ve Şile'nin somon balığı örneğinde olduğu gibi nokta atışı alanlar seçip Türkiye'nin ihracat gelirlerini arttıracak niş ürünleri pazara sürmesinin önünü açması gerekiyor. Ayrıca üretime konu olan mallarda yüksek teknolojinin payını kayda değer oranda arttıracak teşvikler de ısrar edilmesi gerekiyor. Bu teşviklerde mutlaka ısrar edilmeli. Yine tedarik zincirlerimizi düzenlemeye gayret ederken aynı zamanda jeopolitik süreçlere daha mesafeli yaklaşmakta fayda var. Çatışmayı destekleyen söylemler belki popülist olabilir. Ancak dünyanın otokrasiden ziyade duyarlı üretime ihtiyaç duyduğunu da dikkate almak üretkenliğin en büyük lokomotifi olabilir.